Kardeşim bayramlar. İyi bayramlar dilerim. Nasılsın? Hayırdır? Öyle mi? Hoş geldiniz. Nasılsınız? Geçmiş olsun, var mı sen? Sağ olun, size iyi bayramlar. Hoş geldiniz. Ama burada seni ters Erzurum'dan gezmeye geldin, hastaneye geldin. Nedir bu kadıncağızın senden çektiği ya? Sen bilmiyorsun. Ramazan bayramının ilk günü, ilk günde hastalarımıza sağlık hizmeti veren arkadaşlarımızla onların yanında olduğumuzu göstermek amacıyla onları ziyaret ettik. Bayramlarını kutladık. İhtiyaçları olup olmadığını sorduk. Aynı zamanda hastalarımızın da burada sağlıklarına kavuşmaları yönünde temennilerde bulunduk. Onlara da geçmiş olsun dileklerimizi ilettik. Malumunuz 6 Şubat Kahramanmaraş depreminden sonra oldukça buruk geçiriyoruz bu bayramı. Büyük bir felaket yaşadık ülke olarak ve biz de Erzincan olarak bu felaketi, yaşadıkları felaketi en iyi hisseden bir memleketiz, en iyi hisseden insanlar topluluğuyuz. Bir daha ülkemize böyle felaketler Cenab-ı Allah inşallah nasip etmez. Ülkemizi, vatanımızı, memleketimizi korur. Bu vesileyle hem hemşerilerimizin hem de milletimizin Ramazan Bayramı'nı tebrik ediyoruz. Sağlıklı, huzurlu ve mutlu günlerde bir araya gelmeyi temenni ediyoruz. Teşekkür ederim.